Ne demiştik? Bugünkü tecvid kuralımızın ismi dudak ihfası. Sözlük manası dudak harfinin gizlenmesidir. Tarifi ise cezimli mimden sonra B harfi geldiğinde mimin gunneli bir şekilde gizlenerek okumasına dudak ihfası denir. Gunneli olarak nasıldı? Bir tık genizden okuyorduk ve iki elif miktarı tutuyorduk. Mim bir dudak harfi olduğundan ve dolayısıyla e, ihfası da dudaktan yapıldığından dolayı bu isim verilmiştir. Uygulanışı iklaptaki uygulama ile aynıdır. Yani iki dudak biri e, birbirine fazla bastırılmadan hafifçe değdirilir. İki harekelik bir gunne süresi tutulduktan sonra B harfi vurgulu bir şekilde çıkartılır. Ne dedik? İki elif miktarı tutuyoruz dedik. İklap konusunu incelerken B harfinden önce gelen cezimli nun ve tenvinin cezimli mime çevrildiğini ve ihfa ile okunduğunu görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Ben size iklapta ne demiştim? İki kuralı var. Birincisi sakin nunumuzu mime çeviriyoruz. İkincisi ise o mim harfini iki elif miktarı tutuyoruz demiştik. Şimdi bunu e, bundan bahsediyor. Burada ise mimin kendisi bulunduğundan çevirmeye gerek kalmadan doğrudan sadece ihfası yapılır. Cezimli mimden sonra B harfinin gelmesi Kur'an'da sadece iki kelime arasında görülür. Bakalım neymiş bu kelimeler? Örneklerimiz var. Hemen bakıyorum. Termihim bihicaretin. Ne dedim? Mimden sonra B harfinin gelmesi gerekiyor. Ondan sonra ne yapıyordum? Mim harfini ben iki, iki elif miktarı tutuyordum. Termihim bihicaretim. Dudaklarımı ne yaptım? Hmm diye birleştirmedim. Sadece hafifçe bastırdım. Termihim bihicaretin. Anlaştık değil mi? İklabın aynısı. Sadece iklapta neydi? Nun harfini mime çeviriyordum. E, dudak ihfasındaysa zaten mim çevrilmiş. Sadece B harfi gelecek mimden sonra, sakin mimden sonra iki elif miktarı ben mim harfimi tutacağım. Em bi zahirin, em bi zahirin, yurzuneküm bi efvahihim. Ne yaptım? Mimden sonra B harfi gelmiş. Mim harfimi tuttum. Yurzuneküm bi efvahihim.
Burada başka bir örneğimiz var. Ve hüm bi rabbihim. Şimdi hüm derken ne yapıyorum ben? Dudaklarımı öne uzatıyorum. Çünkü neden? Ötre. Ötre ü sesi veriyordu. Ü derken dudaklarım önde oluyor. Şimdi dudak e, dudak iklab, dudak ihfası yaparken ben ne yapacağım? Hüm diye önde tutacağım. Sonra geriye çekip B harfini söyleyeceğim. Bunu sizler de tekrar edin. Ve hüm bi rabbihim. Hüm derken önde tutuyorum. Ve hüm bi rabbihim. B derken dudaklarımı geri çekiyorum. Aleyhim bi vekil. Elem ya'lem bi ennallâhe diye devam eder. <laughs> Anlaştık mı? Bakın şu yukarıdaki örnekte de aynı. Yurzuneküm bi efvahihim. Dudaklarımı önde tuttum. B harfini söyleyeceğim zaman dudaklarımı geri çektim. Bir kez daha tekrar ediyorum. Yurzuneküm bi efvahihim. Dudak ihfası anlaşıldı değil mi? Çok kolay. Ne yapıyorum? Mimden sonra B harfi gelirse mim harfini iki elif miktarı tutuyorum. İzharın aynısıdır. İzharda neydi? Sakin nun ve tenvinim vardı. Ben bu tenvin ve nun harfini mim harfine çeviriyordum ve iki elif miktarı tutuyordum. Bunda kural iki taneydi. Ama bunda zaten hazır mim harfi cezimli olduğu için, mime çevrilmiş olduğu için ne yapıyorum? Sadece iki elif miktarı tutuyorum. Em bi zahirin. Anlaşıldı mı? Bugünlük tecvid kuralımız bu kadar.